Arkadaşlar bugün Karabiga sahilinde deniz kabuğu topluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 5 tane deniz kabuğu topladım. Beğenirseniz biraz daha toplayabilirim. Neyse, ben bir tane daha buldum. Evet, biraz daha buluyorum. Bakayım, biraz daha bakayım. Bu arada gözlem becerilerim çok iyidir. Onu söyleyeyim. Siz de sahile gidip deniz kabuğu toplayabilirsiniz. Neyse, ben biraz daha topluyorum. Gördüğünüz gibi Deniz şarkı söylüyor. Ben de deniz kabuğu topluyorum. Neyse, ben de bir tane daha buldum.
Deniz şarkı söylüyor ve sen deniz kabuğu topluyorsun.
Evet.
Güzel.
Ve bir tane daha buldum ama bunun içi kum. Yani bu da olur. Bu da olur. Bir tane küçücük buldum. Bir tane daha buldum. Evet, bir tane daha buldum. Siz de toplayabilirsiniz. Buraya gelip toplayabilirsiniz. Neyse ben